Merhaba, ben Enes. Bugün Wanbo markasının DaVinci bir Pro model bir projeksiyon cihazının incelemesiyle birlikteyiz. Bu projeksiyonda Google'un L bir lisans sertifikası bulunuyor ve Android on bir işletim sistemiyle birlikte geliyor. Bu sayede tüm güncel yayın platformlarını bin seksen p olarak izleyebiliyorsunuz. Otomatik odaklama, otomatik köşe düzeltme, engel algılama, otomatik ekran sığdırma, dört köşe düzeltme gibi görüntüyü istediğiniz gibi ayarlamaya yarayan özelliklerin yanında iki çarpı sekiz watt sağında ve solunda etkili bir ses sistemi bulunuyor. Yani ekstra projeksiyona bir şey bağlamadan direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Yine altı yüz ANSI lümenlik bir parlaklığı bulunuyor. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Projeksiyon böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinde projeksiyonun kendisi, kumandası, kullanım kılavuzu ve güç kablosu geliyor. Projeksiyonun tasarımına yakından baktığımız zaman ön kısmında böyle kumaş bir malzeme kullanılmış. Ellediğiniz zaman premium bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Şurada otomatik odaklama ile alakalı sensörleri mevcut. Yine alt kısmında böyle fırçalanmış bir yüzey bulunuyor. Yani tam olarak metal hissiyatı vermiyor ancak hani plastik bir hissiyatı da yok. Şöyle yan kısımlarında bu şekilde Apple'ın sanırım bir bilgisayar kasasında kullandığı böyle değişik bir havalandırma delikleri kullanılmış. İki yanında da yine her iki yanında da sekiz sekiz watt olmak üzere ses çıkışı mevcut. Şöyle alt kısmına baktığımız zaman masada sağlam durmasıyla alakalı şöyle kaydırmaz ayaklar bulunuyor. Şurada da ekstra olarak açılı koymak istediğiniz zaman buradan projeksiyona hafif böyle yukarıya doğru açı verebiliyorsunuz. Merceğinde bir manuel odaklama kısmı mevcut değil. Tamamıyla otomatik odaklamalı çalışıyor projeksiyon. Arka kısmına baktığımız zaman burada açma kapama butonu, burada iki adet U S B girişi, bir adet H D M I ve bir adet ses sistemi veya kulaklık bağlamamıza yarayan üç buçuk milimetrelik ses çıkışımız mevcut. Yine burada da güç girişimiz bulunuyor. Projeksiyonun iki nokta sekiz kiloluk bir ağırlığı bulunuyor. Projeksiyonda kullanılan mercek yapısı olarak dört katmanlı bir yapı kullanılmış. Projeksiyon cihazlarının içerisine minik bir toz kaçtığında ekranda çok hoş olmayan görüntüler görebilirsiniz ve bu tozu çıkarmak çok zahmetli olabilir. Yani projeksiyonun içini açmanız gerekebilir. Wanbo'nun DaVinci bir Pro modelinde ise yeni nesil Pixel Pro beş sıfır ile tamamen kapalı bir optik yapısına geçilmiş. Yani bu projeksiyon cihazlarındaki en büyük sorun olan içerisine toz kaçma derdini ortadan kaldırıyor. Bu yan kısımlarındaki delikler özelleştirilmiş ısı dağıtım delikleri olarak geçiyor. Projeksiyonda Google lisansı da bulunduğu için gördüğünüz gibi üzerinde sesli asistan butonu, yayın platformlarının kısa yolları, odaklama düğmeleri ve diğer kısa yollar konumlandırılmış. Yeterli tüm kontrol imkanları kumanda üzerinde bulunuyor. Projeksiyonun bir teknik özelliklerine baktığımız zaman doğal çözünürlüğü bin seksen p, YouTube veya diğer çevrim içi kanallarda da dört K'ya kadar desteği mevcut bu projeksiyonun. Lamba ömrü olarak yirmi bin saat belirtilmiş. Yine içerisindeki Android işletim sisteminin de iki gigabayt RAM'i ve sekiz gigabayt dahili depolaması bulunuyor. Yine Bluetooth beş sıfır, Wi-Fi iki nokta dört ve beş gigahertz bantında destekliyor. İnternet hızı bağlandığım yerde yüz megabit, Wi-Fi çekim açısından projeksiyon da yüz megabit'i tam olarak alabiliyor.
Bu arada projeksiyonu bir nokta iki metre ile beş metre uzaklık arasında yerleştirebiliyorsunuz. Bu sayede kırk inçten yüz seksen inçe kadar bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Ben projeksiyonu üç nokta iki metrelik bir uzağa yerleştirdim ve iki buçuk metrelik eninde ve yüz kırk üç santim boyunda bir görüntü elde edebildim. Burada projeksiyonda otomatik köşe düzeltme özelliği, engel algılama veya otomatik ekran sığdırma gibi özellikleriyle birlikte, yani kendi perdenize göre, yansıttığınız yere göre çok rahat bir şekilde görüntüyü ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada bu otomatik köşe düzeltme özelliğinde görüntünün açılı bir şekilde yansıtıldığı zaman, yani kaynaktan gelen görüntüyü otuz derece yatayda ve otuz derece dikeyde olmak üzere düzeltme yapıyor. Bu arada ben projeksiyonu hem açık renk bir duvarda hem de bir projeksiyon perdesinde test ettim. Yani illaki bir projeksiyon perdenizin olmasına gerek yok. Açık renk düz bir duvarda da bu cihazı kullanabilirsiniz. H D M I kaynağı üzerinden bir gecikme testi yaptığım zaman altmış dört milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut projeksiyonun. Yani burada yeni nesil oyun konsollarını da bu projeksiyon cihazlarına bağlayarak gecikme hissetmeyecek şekilde oyun deneyimi bu projeksiyon cihazıyla yaşayabilirsiniz. Yine elime geçen projeksiyonları aynı noktaya koyarak gürültü testi gerçekleştiriyorum. DaVinci bir Pro modelinde bu teste soktum ve kırk virgül bir desibellik gürültü seviyesi mevcut. Wanbo'nun diğer modelleriyle benzer denebilir. Yani projeksiyonun çok böyle yanına oturursanız hafif bir uğultu duyuyorsunuz. Günlük kullanımda ise rahatsız edici bir sesi mevcut değil. Projeksiyon menülerine bir yakından baktığımız zaman Google T V Android on bir ile birlikte böyle bir menüyle karşılıyor bizi. Android T V'lerden alışkın olduğumuz bir arayüz. Burada yüklü olan uygulamaları görüyorsunuz. Tüm güncel yayın platformları mevcut. Şöyle içerisinde Google Play'de bulunduğu için ekstra olarak tüm uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Dışarıdan istediğiniz uygulama yoksa eğer A P K olarak da yükleyebiliyorsunuz. Yani işletim sistemi o açıdan çok esnek ve kullanışlı denebilir. Projeksiyonun şöyle bir görüntü ayar menü seçeneğine de bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi sol kısımda projeksiyonun otomatik odaklama kısmı bulunuyor. Buraya bastığınız zaman otomatikman projeksiyon bulunduğu konuma göre odaklamayı kendisi yapıyor. Yine kumanda üzerindeki direkt odaklama düğmeleriyle birlikte ince ayarda yapabilirsiniz. Altında otomatik keystone açılı olarak koyduğunuz zaman projeksiyonu hem yatayda hem de dikeyde düzeltme işlemini buradan gerçekleştiriyor. Yine onun altında dört köşe düzeltme özelliğini istediğiniz gibi ince ayar şeklinde yapabiliyorsunuz her köşede. Şöyle gördüğünüz gibi kumanda üzerindeki manuel netleme butonu ile birlikte manuel olarak da netlemeye küçük müdahaleler yapabilirsiniz. Zaten projeksiyonun yerini bir kere belirledikten sonra eğer sabit bir yerde kullanacaksanız bu ayarları bir daha yapmanıza da gerek yok. Her açılışta otomatikman kendisi bu ayarlarda kalıyor projeksiyon. Yine burada akıllı engellerden kaçınma kısmında da görüntünün önüne bir engel geldiği zaman onu iptal ederek görüntüyü engelin olmadığı yere otomatik olarak yansıtıyor projeksiyon. Ekran ölçeği kısmında bu da çok önemli bir ayar. Projeksiyonu uzak bir yere yerleştirdiyseniz ve görüntünüz büyükse bunu yüzde elli oranında görüntüyü küçülterek daha küçük bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Yine şöyle Keystone sıfırlama kısmı bulunuyor. Buradan tüm ayarları sıfırlayabiliyorsunuz. Resim modu kısmında gördüğünüz gibi parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle kullanıcı kısmına gelerek buradan parlaklığı da biraz daha arttırabilirsiniz. P C modunu aldığınız zaman görüntü biraz daha keskinleşiyor, yazıları daha iyi okuyabilmeniz için. Şöyle resim sıcaklığından da gördüğünüz gibi sıcak, soğuk ve istediğiniz gibi de burada ayarlama imkanı mevcut. Yine ses modu kısmında da burada gördüğünüz hazır equalizer'lar arasında seçim yapabiliyorsunuz. Kumanda üzerinde bir sesli asistan butonu da mevcut. Cem Yılmaz. Gördüğünüz gibi bu düğmeye basarak sesli olarak da bir arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine böyle alt kısımlarda kısa yollar konumlandırılmış. Bunları kendinize göre de özelleştirebilirsiniz. Şöyle sağ üst kısımda gördüğünüz gibi Google T V olarak belirtilmiş. Burada da yine ayarlar kısmı bulunuyor. Bir Bluetooth hoparlör veya kablosuz bir ses sistemi de bağlayabilirsiniz. Kablosuz bir mouse bağlayabilirsiniz. Klavye bağlayabilirsiniz. Android işletim sistemi olduğu için yani yapabileceklerinizin herhangi bir sınırı yok denebilir. Şöyle sistem kısmından da detaylı ayar seçenekleri sunulmuş burada. Şöyle bir Netflix performansına da bakalım. Bu arada içerisinde Google L bir lisansı bulunduğu için tüm güncel yayın platformlarını gerçek çözünürlüklerinde kullanabiliyorsunuz. Yani bin seksen p olarak Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, Exxen gibi streaming servislerini gerçek çözünürlükleriyle birlikte kullanma imkanı sunulmuş. Aynı bir T V Box kullanır gibi projeksiyonun kendi menüsünde aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle projeksiyonun siyah performansı gayet başarılı. Yani siyah sahnelerdeki de detayları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle sesini de biraz açalım. Sağ ve solunda sekizer wattlık hoparlörler bulunuyor.
Hiç ağlamadın diye sorumu da bağışla.
Yani neredeyse ekstra bir ses sistemi bağlamamıza ihtiyaç duymadan oldukça etkili bir hoparlör olduğunu söyleyebilirim.
Cadılar Bayramı'ndan sonraydı.
Projeksiyonun sağında ve solunda oturan kişileri de iki yanına da doğru hoparlör bulunduğu için
Altı yaşındaydım. Evcil akrebim Nero'yu yürüyüşe çıkardığımda bize çok kurdular.
etkili bir hoparlör performansı var denebilir. Şöyle bir YouTube performansına da bakalım. YouTube'da da gördüğünüz gibi gayet e, akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. dört K altmış kare videoları da açabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi dört K altmış kare desteği de mevcut. Yine burada YouTube'da hız ayarı da bulunuyor. Yani hızlı bir şekilde videoları açabiliyorsunuz, oynatabiliyorsunuz. Yani genel işletim sistemi performansı olarak gayet akıcı denebilir. Yine kumanda üzerinde direkt kaynak düğmesi var. Oradan direkt kaynaklara basarak gördüğünüz gibi bağladığınız cihazlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine bu şekilde pratik bir ayar kısmı da konumlandırılmış. Buradan da biraz önce gösterdiğim ayarların hepsini yapabiliyorsunuz. Bu arada Türkçe dil desteği de mevcut. Gördüğünüz gibi burada görüntüyle alakalı olan ayarları da otomatik olarak projeksiyon gerçekleştirebiliyor. Buradan bir yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz. Yine içerisine yükleyeceğiniz uygulamalarla birlikte canlı televizyonda izleyebilirsiniz. Yine buradan bir hesap ekleyerek de Google T V'lerde olduğu gibi farklı kişiler için farklı hesaplar ekleyerek de projeksiyonu kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi bir Bluetooth hoparlör bağladım.
Bu arada videoda vaktinizi almamak için yapılan yenilikleri ilk başta anlatacağım. Sonrasında detaylı testlere geçeceğiz. Eğer ki bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Görebildiğiniz gibi yani dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi yok. Bu şekilde de bir kulaklık da bağlayabilirsiniz. Ses sistemi bağlayabilirsiniz. Yani Bluetooth üzerinden harici bir ses kaynağı da bağlayabilirsiniz. Projeksiyonda dahili bir Chromecast özelliği bulunuyor. Bu sayede telefondan Google uygulamasına girerek kablosuz görüntü aktarımı çok stabil bir şekilde yapıyorsunuz. Şu an Google uygulamasına girdim. İçerisinde bir Google T V işletim sistemi bulunduğu için şurada bir Google T V var diyor gördüğünüz gibi. Buraya bastım ve buradan dört K Google T V siteye tıkladım. Şu an ekrandaki şifreyi telefondan girerek eşle dedim. Ve şu an ister buradan projeksiyonun kumandasını kumanda gibi kullanabilirim. İstersem de direkt buradan bir video açtığım zaman sağ üstteki Chromecast düğmesine basarak buradan direkt projeksiyona görüntüyü aktarabilirim. Bu şekilde görüntüyü yansıttığınız zaman telefonun ekranını kapatarak da görüntü yansıtmaya devam edebilirsiniz. Yine aynı şekilde iPhone'larda da Google T V uygulamasına girerek buradan görüntü yansıtmayı iPhone'larda da yapabiliyorsunuz.
DaVinci bir Pro modeli özellikle projeksiyona bir şey bağlamadan kullanmak isteyen kişilere hitap ediyor. Lisanslı Android on bir işletim sistemiyle birlikte yani tüm güncel yayın platformlarını gerçek çözünürlüğüyle birlikte yani direkt kumandası üzerinden kontrol ederek içeriklerinizi tüketebilirsiniz ki burada sekiz watt sekiz watt olmak üzere her iki yanında da bulunan başarılı hoparlör performansı ile birlikte yani ekstra bir cihaz bağlamaya ihtiyaç duymadan film keyfi yaşayabileceğiniz bir cihaz olmuş denebilir. Siz Wanbo'nun DaVinci bir Pro modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.